Damat tarafının tamamı geline sahte altın takıyor.
Hı.
Tamam mı? Tabii gelin niyeti baştan bozmuş. Altınları alıp düğünden sonra kaçıyor. E altınları bozdurmak için kuyumcuya giriyor ki altınların hepsi sahte. <laughs> Ne bilezik altın ne çeyrekler. Sonra ne yapıyor biliyor musunuz? Polise gidiyor. Bütün damat tarafından şikayetçi oluyor.
Oha! Oğlum süper olay.
<laughs> Aynen.
Yalnız benim kuzenin başına gelen daha süper bir şey.
Ya bundan süper olamaz Zeliş ya.
Kocası meğer evliymiş.
Nasıl evliymiş? Ha şu geçen gün bahsettiğin kuzenin.
Hı, evet evet o. Yani bayağı evliymiş. Resmi nikahlı karısından iki çocuğu varmış. Sahte nikah kıymış kuzenime.
Ne? Nasıl? Yani nasıl yapabilmiş ki?
Bayağı yapmış işte. Avukatmış aslında. Müteahhitim diye kandırmış Yeşim ablayı. Hii, yandın mı?
İ- İyiyim.
E, kuzenin anlamamış mı adamın evli olduğunu?
Hiç. Beş yıl sonra öğrenmiş.
Nereden kuzenin senin ya?
Ya teyzemin kızı ya. Yani ben teyzemi çok tanıyamadım. Çok küçükken ölmüş.
Peki çocuğu var mı bu adamdan?
Var var. Öykü diye beş yaşında bir kızı var. Bir görsen Ozan çok seversin. Bıcır bıcır.
Peki adamın evli olduğu nasıl çıkmış ortaya?
Adamın karısı ortaya çıkarmış. Evlilik yıl dönümlerine çağırmış Yeşim ablayı. İşte bu benim kocamın metresi diye elli kişinin içinde rezil etmiş. Nasıl bir vicdansızlık değil mi? Yani tamam haklısın. Adam seni beş sene boyunca aldatmış ama yani Yeşim ablanın da bir suçu yok ki. Adam onu da kandırmış.
Hmm. Sen tanıştın mı bu kadınla?
Yok canım, nereden göreyim? Ama annem görmüş. Süper manyak diyor. Yeşim ablayı yakmaya çalışmış ya, inanabiliyor musunuz? Zaten hakimlikten atılmış, rüşvet almaktan.
Siz de kuzeninle yakınsınız tabii, değil mi?
Yok ya, pek sayılmaz. Yıllardır görmüyordum.
Niye?
Aynı şehirde değildik. O Antalya'daydı, ben Adana'da çalıştım, Ankara'da çalıştım. Yani denk gelmedik. Yoksa çok severim Yeşim ablayı. Çok iyi kadındır. Temiz kalplidir, yardımseverdir. İyidir yani.
Adamla tanıştın mı?
Yok, onunla da tanışmadım. Ama beni Oltan Bey'in yanına işe sokan o aslında.
Ne?
Ben mezun olduğumda annem Yeşim ablaya söylemiş iş arıyor diye. O da işte o Murat denen sahtekar adama. Ay pardon. Alo?
Oğlum, babam bu.
Babam.
Elim ayağım titriyor. Ulan şansıma tüküreyim ya. Hayatımda ilk defa doğru düzgün bir kıza aşık oldum. O da Yeşim'in kuzeni çıktı. Lan kafayı yiyeceğim, delireceğim ya.
Oğlum, oğlum bu tesadüfün iğne deliği artık ya.
Bir de onu işe sokan babammış.
Tabii Oltan Bey.